O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese sevgiler, selamlar. Rüzgarlı bir Akbük günü yaşıyoruz bugün. İki tane çekimimiz var. Erkan biraz önce çok güzel bir villa tanıttı size. Onu izlemenizi öneriyorum. Güzel bir site içerisinde çok güzel dört dörtlük müstakil bir villa. Ben de özeline düşkünler için bugün size harika bir villa tanıtmaya geldim. Havuzlu, otoparklı, çardaklı, barbekülü tabii ki. Denize 2 kilometre uzaklıkta çok güzel bir villa. Evet, fiyatımız 7,5 milyon. Villamızın yan tarafında hiçbir şey yapılmayacak çünkü buraya imar verilmemiş. Bakın şu sarı villaya kadar burası bomboş arazi. Burada hiçbir şey olmayacak. Belki belediye park yapar, bilemiyoruz artık. Villamızın bu tarafı da yine imarla alakalı büyük sıkıntılar yaşıyorlar. O yüzden buranın da çok çok uzun yıllar bir şey yapılacağını sanmıyoruz. Bakın şurada hatta imarla alakalı sıkıntı olmuş, orada yıkmışlar. O yüzden yan tarafınız ve önünüz boş. Kısmi deniz manzaralı.
Evimiz iskanlı, bizim bir problemimiz yok.
Evimiz iskanlı, bizim hiçbir problemimiz yok. İskanımızı aldık biz. Evimiz deniz manzaralı. Hatta iki tane en yukarıdaki odadan, yatak odasından ve ortadaki yatılan odadan, orada da bir yatak odası gibi bir şey var. Oda var. Oradan deniz manzarası görünüyor. Öncelikle şu çardağımıza bir bakalım. Pardon, çardaktan önce havuzumuza bakalım. 35 metrekare, 32 metrekare, pardon.
32. 4'e 8.
Aramızda 3 metrekarenin lafı olmasın Erkancığım. <laughs> Çok güzel. Derinliği 2.20 metre.
2.40 özel yaptırmışlar derin.
2.40. Özel yaptırmışlar derin. Peki. Peki. Güzel bir havuzumuz var. Kendinize ait. Bakın burada çitlerimiz de var. Sizi kimse göremez. Gayet güzel, rahatça girersiniz havuzunuza. Evet, çardağımız. Keyif sevenler için. Barbekümüz. Mangal sevenler için. Buradan bile deniz manzarası görünüyor oturunca bile. Harika. Çok güzel bir çardak. Evet, bu eve çok masraf yapılmış. Evimiz aslında geçen sene bitti. Ama güzel tadilatlar yapılmış. Öncelikle şöyle bir bahçe diyelim ama taşlar var. Kimileri çimenden hoşlanmıyor. Böyle taşlarda, çünkü çimenin bakımı çok zor. Bilmiyorum.
Varsa açılır.
Yaz kış oturursanız aslında güzel. Ekmek,
Bunlar kaldırılıyor.
bunlar isterseniz kaldırılıyor, evet.
Altı branda.
Altı brandalı çünkü. Burası otoparkımız.
Bence yine iki araba sığabilir. Yok, bir araba. Evet, bir araba sığar buraya. Gayet güzel. Şuradan evimizin bu tarafından da evimizin girişinin yanından devam ediyoruz. Burada da biberiyemiz, ağaçlarımız, gene çakıl taşları. Bunlar tercihe bağlı. Dediğim gibi isterseniz kaldırtırabilirsiniz. Evet, hadi evimizin içine girelim. Bir gösterelim. Evimizin girişinde aslında bu normalde yoktu. Bu evi ilk alan kişi bunu yaptırmış. Yaz kış oturanlar için gerçekten ısı yalıtımıyla alakalı çok büyük tasarruf ediyorsunuz. Ev daha iyi ısınıyor. Gerçi çok fazla soğuk olmuyor zaten ama hadi girelim evimizin içine. Evet. Burada güzel bir, gel Erkancığım, bir portmantomuz var. Ayakkabılık. Şöyle askılık. Bu gerçekten çok çok önemli. Yoksa evin içi çok kirleniyor. Ayakkabılarımızı burada çıkartıyoruz ve salonumuza giriyoruz. Evet. Salon mutfak bir. Sevgili takipçilerimiz. Bu evimiz gördüğünüz eşyalarıyla birlikte geliyor. Bu koltuk takımı yeni, güzel bir masa sandalye var. Büyük bir ekran, televizyonumuz var. Daikin klima var villamızda. Kaç tane klima vardı Erkancığım? Her odada Daikin klimamız var. Görüyorsunuz perdelerimiz, storlarımız çok özenli yapılmış. Hatta evet, salondan bile deniz manzarası görünüyor. Çok güzel. Evet, her kadının en önemli yeri biliyorsunuz. Mutfak. Mutfak gayet yeterli. Kocaman bir buzdolabı, fırınımız, mutfak dolaplarımız. Bakın burada çay makinesi, tabaklar, bardaklar. Bunların hepsi dahil. Bulaşık makinemiz tertemiz. Evet.
Aslında tam böyle iç içe değil salonla mutfak.
Çok iç içe değil, evet gerçekten.
Gömme bir mutfak gibi olmuş.
Sanki evet gömme bir mutfak olmuş. Tavanlarımızda asma tavan, led ışıklarımız yanıyor. Erkancığım şurada bir küçük bir tuvaletimiz var. İstersen bir göster orayı. Alt katta. Evet, yukarı çıkıyoruz. Bu arada söylemiş miydim? Villamız 4+1 ve her odası gayet güzel genişlikte. 140 metrekare evimiz. Evet, birinci katımıza çıktık. Burada güzel bir çocuk odası. Çocuk odası olarak kullanabilecek güzel bir odamız var. Balkonumuz var. Küçük bir balkon.
Sağ tarafımızda orman görünüyor yine. Yine deniz manzarası. Dediğim gibi önünüz kapanmayacak. Aslında bu çok büyük bir avantaj sevgili takipçilerimiz. Evin boyası, badanası, her şey tertemiz gerçekten. Bakın yine burada bir Daikin klimamız var. 3 oda burada, bir oda yukarıda. Ebeveyn banyolu odamız yukarıda. İkinci bir odamız var burada. Bu da zannedersem yeni sıfır bir yatak. Bir tane gardırop. Çift kapaklı gardırop. Çok güzel, dışı aynalı gibi. Tuhaf. Burada da yine Daikin klimamız mevcut. Fransız bir balkonumuz var burada. Küçük. Ve diğer balkonla ortak.
Kat kalorifer sistemi.
Bu arada villamızın kat kaloriferi sistemi çekilmiş durumda. İstediğiniz zaman yaz kış yaşamak isteyenler için gerçekten çok avantajlı, çok güzel.
Yaz kış yaşarsın.
Evet, yan taraftaki odamıza geçmeden önce banyomuza bakalım. Orta katta güzel bir banyomuz var ve çamaşır makinemiz buradaki banyonun içerisinde. Hemen banyonun yanında gene klimalı, güzel, geniş, ferah bir oda var. Ön tarafa bakıyor. Yani bizim arabamızı ön tarafa değil, pardon, arka tarafa bakıyor. Arabamızı buraya park etmiştik. Ben ön taraf dedim. Burası da orman manzaralı. Manzaramız çok güzel. O kadar temiz bir havası var ki Akbük'ün. Geçen gün radyoda şöyle bir şey dinledim. Büyük şehirlerde yaşayanlar İstanbul ve Ankara. İstanbul'da yaşayanlar, hiç sigara içmeyenler yılda 40 paket sigara içmiş gibi ciğerleri hasar alıyormuş. Ankara'da yaşayanlar da 30 paket sigara içmiş gibi ciğerleri hasar görüyormuş. Ama Akbük'te yaşarsanız oksijen deposu, karar sizin. Ben sigara içmeyen biri olarak gerçekten burada inanılmaz güzel oksijen alıyorum ve çok rahat uyuyorum. Hadi yukarı çıkalım. Merdivenlerimiz mermer. Evet. En üst kata çıktık. Ebeveynli yatak odamız burası. 30 metrekare. Çok geniş, çok güzel. Önce şu gardıroptan başlayalım Erkancığım ya da yatağımızdan başlayalım. Kocaman bir yatağımız var. Gerçekten yeni bu. Yeni alınmış.
Sıfır aldılar, evet.
Sıfır.
Hepsi faturalı.
Kullanılmamış. Sıfır. Klimamız. Gardırobumuz gene çok güzel.
Dört kapılı. Şöyle açalım şimdi. Oo, hep geniş. Ve ayna olması odayı gayet güzel, derin gösteriyor. Burada güzel bir komodin var hanımefendiler için. Buraya oturacaklar, makyajlarını yapacaklar. Harika bir komodin, çekmeceli. Burada da bir komodinimiz var. İki tane de komodinimiz var. Evet. Şimdi burası çift cephe teras. Ama önce bir banyomuzu görelim.
Gayet geniş.
Evet. Gayet geniş, ferah. Önce bu taraftaki terasımızı görelim. İki teras da kapatılmış.
Çamaşırlık orası.
Bunun artısı, evet, burada bir çamaşırımız var. Burada çamaşırınızı kurutabilirsiniz ama gene buranın kapatılması gerçekten ısı yalıtımı için çok ama çok önemli. Çok da şirin, güzel. Buraya şeylerinizi de koyabilirsiniz. Yani evde ıvır zıvır bir şeyler varsa onları da koyabilirsiniz. Burası çok geniş, kocaman. Ve üstelik görüyorsunuz manzaramızı. Harika deniz manzaralı. Yeni yapıldı burası. Yeni kapatıldı. Her şey sıfır.
Ciddi maliyetler bunlar hep.
Yani bunların hepsi gerçekten çok ciddi maliyetler. O yüzden bunları da villamıza almaya karar verirken göz önünde bulundurun lütfen. İnşallah bu güzel villayı beğenmişsinizdir. Tekrar ediyorum, tam müstakil, 300 metrekare içerisinde, arsa içerisinde 180 metrekare havuzlu, otoparklı, bahçeli, çardaklı, denize sadece 2 kilometre uzaklıkta deniz manzaralı, full yapılı, içindeki kısmi eşyalarla gelecek olan harika bir villa. Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sol alt köşede Erkan'ın telefon numarası var. Sizleri drone görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Akbük'ten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.